Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği, yapım aşaması çok basit, harika sulu köfte tarifim var. Bu yemeği denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bu şekilde denediğinizde gerçekten çok beğeneceğiniz harika bir yemek tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir kabımın içerisine 350 gram kadar dana kıymamı alıyorum. Üzerine 1 adet yumurta, 2 diş rendelemiş olduğum sarımsak, 1 adet orta boy rendelemiş olduğum soğan, 1 yemek kaşığı irmik ve yarım çay bardağından biraz fazla ince bulgurumu ilave ediyorum. İnce bulgurumun hepsini ilk aşamada eklemedim arkadaşlar. Sonradan ilave ettim. Yarım çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı kimyonumu da içerisine ilave ettikten sonra malzemelerimi yoğurarak güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kıymamızın çok sert olmaması gerekiyor arkadaşlar. Çok sert yaptığınızda köfteleriniz sert kalacaktır. Bunun için kıvamının yumuşak olması gerekiyor. Son aşamada sizlere kıvamını da göstereceğim. Köftelerimizin ne kadar güzel olmasını istiyorsak o kadar güzel yoğurmamız gerekiyor. Çay bardağımın dibinde kalan ince bulgurumu da içerisine ilave ettim ve güzel bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Bu aşamadan sonra şekil verme işlemime geçiyorum. Misket büyüklüğünde parçalar alıyorum ve elimle yuvarlayarak şekil veriyorum. Daha sonra tabanına un serpmiş olduğum tabağımın içerisine alıyorum. Kıymamın hepsi bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam ediyorum. Tabağımın tabanına yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar unu serptim ve köftelerimi içerisine koyuyorum. Ben köftelerimi biraz küçük hazırlamayı tercih ettim. Boyutu tamamen sizlere kalmış. Sizler daha büyük veya daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Ölçüleri azaltarak daha az da yemek elde edebilirsiniz. Ben kıymamı 350 gram kullandım arkadaşlar. Köftelerimin hepsini hazırladım. 2 tabak olacak şekilde hazırladım. Tabağımı bu şekilde sallayarak köftelerimin her yerini un ile buluyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlıyorum. Bu aşamadan sonra köftelerimi bir kenara alıyorum ve uygun bir tenceremi ocağımın üzerine alıyorum. İçerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı kadar margarinimi de içerisine ilave ettikten sonra ocağımın altını açıyorum ve yağımın erimesini sağlıyorum. Yağım eridikten sonra bir adet orta boy yemeklik doğramış olduğum soğanımı tenceremin içerisine alıyorum. Soğanlarım pembeleşene kadar güzel bir şekilde arada bir karıştırarak kavuruyorum. Soğanlarımı kavurduktan sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum ve bir miktar daha kavurmaya devam ediyorum. Sizler isterseniz 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 3 adet orta boy yemeklik doğramış olduğum, yani küp küp doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Ve 1-2 dakika kadar kısık ateşte bu şekilde kavuruyorum. İsterseniz içerisine havuç da ekleyebilirsiniz. Patateslerimi kavurduktan sonra üzerine 1 litre sıcak suyumu ilave ediyorum. Ben ilk etapta 1 litre sıcak suyumu ekledim. Daha sonra üzerine 1 bardak daha olacak şekilde sıcak su ekledim. Yani kıvamının biraz daha sulu olmasını istedim. Sizler suyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde arada bir karıştırarak yemeğimin kapağını kapatıyorum ve orta ateşte yemeğim bir 10 dakika kadar kaynayana kadar bekliyorum. Patateslerim 10 dakika boyunca bu şekilde kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve artık içerisine köftelerimi eklemeye başlıyorum. Köftelerimi bu şekilde ilave ediyorum. Tabağımın dibinde kalan unu içerisine dökmemeye dikkat ediyorum. Sizler bunun için köftelerinizi bir süzgece koyarak fazla ununu alabilirsiniz. Köftelerimin hepsini ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum ve orta ateşin biraz daha kısık ateşinde kapağını kapatarak arada bir karıştırarak sulu köftemin pişmesini bekliyorum. Yani yaklaşık bir yarım saat kadar pişmesini bekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarım saatin sonunda yemeğim pişti. Bu şekilde olması gerekiyor. Köftelerim asla dağılmadı. Gerçekten harika bir yemek tarifi.
Bu aşamadan sonra içerisine tuzumu eklemeye başlıyorum. Tuzunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yaklaşık silme bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Üzerine ince doğramış olduğum küçük bir kase maydanozumu da ilave ediyorum ve yemeğimi bu şekilde karıştırıyorum. 1-2 dakika kadar bu şekilde piştikten sonra yemeğimi ocağımdan alıyorum. Maydanoz isteğe bağlı, eklemeseniz de olur arkadaşlar. Yemeğinizin pişip pişmediğini bu şekilde patateslerine bakarak anlayabilirsiniz. Patatesleriniz yumuşadığında köfteleriniz zaten pişmiş oluyor. Yemeğimi artık servis etmek için hazır. Yemeğimi tabağımın içerisine koydum. Üzerini süslemek için de ben maydanoz kullandım. Süsleme aşaması da tamamen sizlerin tercihi. Üzerine bir miktar maydanoz serptikten sonra yemeğim servis için hazır. Gerçekten patateslerim ve köftelerim çok güzel bir şekilde pişti ve çok lezzetli bir yemek oldu. Gördüğünüz gibi patateslerim çok güzel bir şekilde dağılıyor. Size köftemin kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık harika bir köfte oldu. Köfteleriniz pişerken asla dağılmıyor. Gördüğünüz gibi ilk aşamada yaptığınız gibi kalıyor. Daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim harika bir yemek tarifi. Gerçekten çok lezzetli ve yapım aşaması çok kolay olan bir yemek tarifi. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.